Futbol yorum programımız Çarpıcı Futbol'dan tüm futbol severlere merhabalar. Bu hafta Süper Toto Süper Lig'in 16. haftasında birbirinden zorlu ve birbirinden çekişmeli mücadeleler bizleri bekliyor. Biz de bu hafta bu maçların yorumlarını ve hiçbir yerde duymadığınız skor tahminlerini yapacağız. Dilerseniz ilk maçımızla, ilk yorumumuzla başlayalım. Yorumlarımıza geçmeden evvel şu fikstürü bir hatırlatmak istiyorum. Bu hafta Cumartesi günü Fatih Terim Stadı'nda Metropol Başakşehir ile Galatasaray zorlu mücadelesi olacak. Ve bildiğiniz gibi Başakşehir şu an lider durumda ve bu maçtan alacağı bir galibiyetle ligin ilk yarısı itibariyle çok önemli bir avantajı eline geçirecek. Ben bu nedenle Galatasaray'ın her ne kadar içinde bulunduğu durumdan çıkmak için bu maçı mutlak surette kazanmak isteyeceğini de hesaba kataraktan ben yine de maçın Başakşehir lehine biteceğini düşünüyorum. Hatta Başakşehir bu maçı 2-0'lık bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Başakşehir zor gol yiyen ve istediği zaman da gol atabilen bir takım. Bu nedenle ben açıkçası bu maçtan Başakşehir'in 2-0'lık skorla galip geleceğini düşünüyorum. Geçelim bir diğer zorlu mücadelemiz, bir diğer maçımız. Pazar günü saat 7'de Vodafone Arena'da Beşiktaş ile Trabzonspor maçına. Bu maç da ligin kaderi açısından kritik bir mücadele. Beşiktaş bildiğiniz üzere hafta içi Malmö'ye yenilmiş ve Avrupa Ligi'ne daha erkenden hiç ummadığı bir şekilde veda etmiştir. Ancak Beşiktaş'ta şu an ciddi bir moral bozukluğu ve mental yorgunluk var. Ve 2-3 haftadır da özellikle Fenerbahçe maçından sonra büyük bir çıkış yakalayan ve önemli bir özgüven yakalayan Trabzonspor var bu hafta. Ben çok zorlu ve gollü bir maç bekliyorum. Ancak Beşiktaş bu maçı kendi sahasında, kendi seyircisi önünde kazanmak isteyecektir. Ancak ben yine de bu maçın Trabzonspor'un lehine biteceğini düşünüyorum. Bol gollü bir maç bizleri bekliyor dedik. 3-2'lik bir skorla Trabzonspor'un bu maçtan 3 puanı elde edeceğini ve kazanacağını düşünüyorum. Bir diğer mücadelemiz de pazartesi günü Kadıköy'de, Kadıköy Şükrü Saracoğlu Stadı'nda Fenerbahçe Büyükşehir Belediye Erzurumspor mücadelesi olacak. Fenerbahçe geçen hafta Akhisar'dan aldığı hezimetle tarihinin en kötü dönemini, ligdeki en kötü durumuna düşmüş durumda. Ve ligde şu an 17. durumda. Ve beklenen teknik direktör değişikliği gerçekleşti oldu ve Ersun Yanal 1,5 yılında Fenerbahçe'nin başına geçti. Ben bu değişikliğin Fenerbahçe'ye olumlu anlamda yansıyacağını düşünüyorum. Teknik direktör değişiklikleri her zaman takımları farklı bir havaya sokar, farklı bir havaya girmesine sebebiyet verir. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin ve kendi seyircisiyle bütünleşerek farklı bir galibiyetlikle bitireceğini düşünüyorum. 4-0 ya da 5-0'lık bir Fenerbahçe galibiyetiyle bu maçın neticeleneceğini düşünüyorum. Ve son olarak tabii ligde şu an ikinci sırada bulunan ve Kasımpaşa ile ilgili bir iki yorumda bulunacağım. Cumartesi günü saat 16'da Konya'da Konyaspor'la karşılaşacak Kasımpaşa. Konyaspor da futbol olarak ligimizde iyi futbol oynayan ve özellikle Aykut Kocaman'ın takımın başına geçmesiyle ligde yenilmesi zor bir takım haline geldi. Geçen hafta Trabzonspor'a yenilmiş olması sakın yanıltmasın. Trabzonspor karşısında çok önemli gol pozisyonlarını kaçıran, özellikle o karşı karşıya kaçırdığı bir pozisyon var. Atması halinde maçın seyrini değiştirecek bir pozisyon. Ben Konyaspor'un iyi futbol oynadığını ve ligde her takımı yenebileceğini, her sahada yenebileceğini düşünüyorum. Kasımpaşa ligde ikinci sırada. Onlar da iyi futbol oynuyorlar ve Diagne gibi önemli bir golcülere sahipler. Ligde şu an 18 golle gol krallığında önde giden bir futbolcuya sahipler. Ama ben yine de yine zorlu ve çekişmeli bir maçın olacağını ancak Konyaspor'un her şeye rağmen bu maçı 4-2'lik skorla kazanacağını düşünüyorum. Ve Konyaspor'un çıkışının devam edeceğini düşünüyorum. Bu haftalık yorumlarımız bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Herkese mutlu ve herkese bol seyirli günler.